Bunun bir çözümünü bulmak lazım.
Ellerini karaladım da yavrum, yavrum, günlerini sayıyordum yavrum.
Bu nereden geliyor? Nereden sızıyor? Hedefi bulmak lazım komutanım.
Yavrum. 7 ay oldu diyorum, günlerimi sayıyordum yavrum, 7 ayın kaldı diyordum, bir ayda izin.
Daha murad almadı ya. Daha bir evin bir gülü.
Yavrum,
Murad almadı. Murad alacaktı.
yavrum, soğan gibi yeni yetişip de geliyordun yavrum, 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 yavrum.
Öldü değil mi?
Aha, ben şu anda babası dedesinin yanındayım da.
Yavrum. Ya. Ben inne vurulmam, kurban olayım, gözünüzü yiyeyim, ben inne vurulmam. Ağlanacak bugündür, ben ağlarım.
Kurban olurum. Beni bırakma.
Hep doğruyu söyler.
Askere canım kurban benim.
Hep doğru söyler.
Biliyorum, kurban olurum yavrum.
Sizler bizim canımızsınız.
Sen benim yavrumsun.
Hakkın rahmetine kavuştu. Tamam mı? Uğur'umuz şehit oldu. En güzel mekana ulaştı.
Yaralı diyordunuz ya kurban oldum diye.
Amcacığım.
Yaralı diyordun ya komutan, kurban oldum komutan. Ben ne diyeyim Yılmaz'ıma?
Dik dur, sen dik dur, sen dik dur, sen dik dur.
Komutan.
Düşmana ele güne, dosta düşmana dik duracaksın.
Vay. Vay Uğur'umun kovusunda bu elbisede vardı var.
Dik duracaksın. Her zaman dik duracaksın. Bize o yakışır. Biz ölmek için varız bak. Bunun için giydik bu üniformayı. Bu bizim kefenimiz. Uğur da öyle gitti.
Öyle mi?
Öyle gitti. Sen dik duracaksın. Her şeye rağmen dik duracaksın. Tamam mı amcacığım?
Tamam, kurban olurum.
Söz mü?
Kurban olurum size askerler, kurban olurum size askerlerim, yavrularım.
Söz mü? Amcam, babam benim. Tamam mı? Dik duracaksın, vakar olacaksın. Hiçbir zaman soğukkanlılığını kaybetmeyeceksin. Bizler onun için varız.
Nerede ya şimdi Uğur hani?
Amca geliyor şu anda. Tamam mı? Geliyor. Sen soğukkanlılığını kaybet. Biz buradayız. Her zaman.